Aa, çok güzel oldu benim mangal. Şimdi etleri de biraz kızartayım. Aa, neyse ona pişene kadar ben de biraz bekleyeyim. Ne oluyor lan? Ya bir dur anlamayın, bir dur be, bir dur be. Siz kimsiniz?
Sana oğlu. Aa ya ne yaptın sanıyorsun sen ya?
Anneni çekiriyorum.
Lan perani oğlum bir durun lan.
Lan gerizekalılar bak, hep kavga edip duruyorlar lan.
Ah, ama bu rahatsız edici oldu, oldu bu be. Yok artık ebesinin nikahı. Abi siz gerizekalı mısınız?
Sana oğlu.
Ya tamam her şeyde sana okuyunca ne oldu? Bir çocuğunu kavradı ya.
Sana oğlu.
Arkadaşlar bu videoyu kanalı için veda videosunu yaptım ve kanalına teşekkür ederim çünkü kanalı bıraktı ve ona bu videoyu yapmak istedim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki shortslarda görüşmek üzere.